Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evlilik, yani karı koca olmak, bir yaş işi değildir. Bir ihtiyaç işidir. Dolayısıyla övlen ezanı 12.53'te okunuyor der gibi, evlilik de filan gün filan saattedir denemez. Yasal prosedürü oturduğunda, fıkhın olabilir dediği yaş geldiğinde, başlar evliliğe izin. Ne zamana kadar bu? Evlenecek kişinin ihtiyacı ortaya çıkıncaya kadar. Bir genç 21 yaşında, evlenme yaşında mıdır? Evet. Evlenmeli midir? Bünyesi bilir. Şartları bilir. Bir genç 36 yaşındadır. Evlenmeli midir? bünyesi bilir. Başka birisi 45 yaşındadır. Hala evlenmedi. Evlenmeli midir? Yaşla ilgimiz yok. Biyolojik ihtiyaç, sosyal ihtiyaç üzerinden bu karar verilir. Ne şu vakitte evlenemezsin diye bir kural konabilir. Meşru nokta geçildikten sonra ne de şu yaşta niye hala evlenmedin diye bir sorgulama yapılabilir. Herkese göre farklı ama şüphesiz mümkün olduğu kadar erken evlilikler, mümkün olduğu kadar delikanlılıktan sonra fitneye fesada düşmeden hemen evlenip aile yuvası sahibi olmak ümmetimizin iffetli hayatı açısından tavsiyedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.